Alınan bilgiye göre Kemeryanı köyünde Salih Metin'in evinden silah sesi gelmesinin ardından komşuları kapıyı kırarak içeri girdi. Salih Metin'in cansız bedeni ile karşılaşan komşular jandarma ve yüz on iki acil servis ekiplerine haber verdiler. yüz on iki acil servis ekiplerinin yaptığı ilk müdahaleye rağmen hayatını kaybeden Metin'in yanında kendisine ait av tüfeği bulundu. Jandarma ve Cumhuriyet Savcısının yaptığı incelemenin ardından Metin'in cansız bedeni Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatılırken Salih Metin'in yakınları sinir krizleri geçirdi. Olayla ilgili kaza iddiaları da ortaya atılırken intihar mı kaza mı olduğu yapılan otopsinin ardından tespit edilecek.
İçki mi çocuk mu içeceğim hocam? Mustafa abi ya. Bizim şu an niye?